Merhaba arkadaşlar. Kuzey Kampüs kanalında bir yeni video ile daha sizlerleyiz. Bugün yine karşımızda Şahin Hoca var. Şahin Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Şahin Hocam? İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın diyeceğim.
Teşekkür ederim. Ha, neredeyiz biz?
Bir şey değil. Yine aynı yer. Aynı kedi burada duruyor yine.
<laughs> Yine aynı mı?
Kedi buraya geliyor abi.
Olsun. Her videomuzda olsa kötü olmaz ya.
Evet.
Neredeyiz? Mekanımız?
Manzarada.
Manzarada.
Hı.
Nerede manzarada?
Manzarada yani
Bize göre manzara biliyoruz ama <laughs> izleyenler bilecek mi?
manzaranın nerede burası? Birinci Erkek Yurdu'nun önü.
Bir hangi, hangi üniversitenin birinci erkek?
Ha, Boğaziçi Üniversitesi. Abi burada yazıyor.
Evet. <laughs> Evet, Boğaziçi'nde manzaradayız gençler.
<laughs>
Birinci erkek yurdunun hemen arkasındayız. Oturuyoruz. Kahvelerimizi içiyoruz ve bugünkü konumuzu konuşmaya hazırız. Ne konuşuyoruz Şahin Hocam bugün?
Negatif sayılar.
Uf, negatif sayılar belli değil mi ya? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Bildiğimiz şeyler değil mi bunlar?
<laughs> Evet, bildiğimiz şeyler de.
Değil mi? Bu ne enteresan şeyi var anlamadım yani.
Evet.
Hani ben eksili sayılar deyince aklımıza zaten belirli bir şey geliyor. Yön belirten belirli bir klasman geliyor.
Aa, yön belirten dedin ya mesela, çoğu insanın aklına o yön belirten kısmı da gelmiyor.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Evet. Hatta yön onun hani Avrupa'ya geldiğinde dört yüz üç yüz yıl süren bir tartışma var orada bir kere.
Değil mi? Değil mi? Ne olduğunu bilmiyorlar.
Yani onları onlardan yani o yön belirtene gelene kadar adamlar ne kadar uzun süre tartışmalardan geçirmişler.
Değil mi? O üç yüz yıl dedin ya, aklıma direkt şey geldi. Bu ilk nerede kullanıldı abi negatif sayılar?
İlk abi Çinliler ve Hintlilerde başlamış. Muhtemelen Çinlilerde daha önce şöyle e, şurada alacak verecek davalarında oluyor. Adamın alacağı varsa ticarette çıkıyor.
<laughs> Yine ticaret mi?
Adamın alacağı varsa pozitif.
<laughs> Hı hı.
Biz diyoruz ya borcu varsa eksiye düştü değil mi?
Evet.
Çinliler bu eksili sayıları burada kullanmış. Hintliler de bunları kullanmış. Ama Hintliler bir adım öne taşımışlar bunu.
Hmm.
İlk defa Brahmagupta kaçlı yıllarda? beş yüzlü yıllarda yaşıyor. beş Brahmagupta Hintli bir matematikçi.
Brahmagupta. Hı hı.
beş yüzlü altı yüzlü yıllarda, beş yüzlerin sonunda beş yüz doksan sekiz mi beş yüz altmış sekiz öyle bir yıllarda yaşıyor.
Hı hı.
Bu adam sıfırı ekliyor. Yani niye ekliyor? Muhtemelen mantığı şu. bir, iki, üç birer birer gidiyoruz ya.
Hı hı.
Eksi bir, eksi iki, eksi üç birer birer gidiyoruz ama eksi bir ile bir arasında iki sayı fark var. Adam oraya sıfırı yerleştiriyor. Onu sıfırı yerleştirince toplama, çıkarma falan gibi işlemler kolay oluyor.
Hmm. Ben mesela El Harezmi buldu diye biliyordum sıfırı.
Hayır, sıfırı Harezmi, daha ona geleceğiz. İslam coğrafyasına o sayı sistemini taşıması var.
Evet.
Harezmi e, Brahmagupta'nın talihli bir şey yani.
İlk yayınlayanlardan birisi. Hı hı.
Brahmagupta'nın bir kitabı var.
Hı hı.
Siddhanta diye. Onu inceleyen kişi Harezmi. Zaten Harezmi o sıfırı, negatif sayıları oradan alıyor.
Peki mesela sayı kavramında mesela aklıma şöyle eksi bir artı bir biz şu anda gösteriyoruz ya mesela. Sıfırı da gösteriyoruz.
Evet.
Eski zamanlarda ama Roma rakamları vardı mesela.
Hani burada mesela nasıl bir geri şey olmuş? Nasıl bir geçiş dönemi olmuş?
Abi Hintlilerde sayı kavramı çok gelişmiş o dünyaya göre. Yani bak mesela dedin ya e, sadece sıfır veya sadece negatif sayılar değil. Başka durumlar da var.
Hı hı.
Romalılarda <laughs> yirmi sekiz yazacaksın.
Hı hı.
İki tane çarpı koyuyorsun.
Evet.
E, bir tane beş koyuyorsun.
Evet.
Üç tane de çubuk koyuyorsun değil mi? yirmi sekiz.
Evet, doğrudur.
Kaç tane rakam kullandın?
Bayağı kullandım.
Bayağı bir rakam kullandın. Basamak kavramı yok Roma'da.
Evet.
Avrupa'da basamak basamak kavramı ilk defa Hintlilerden geliyor. Tabii ki.
Hmm.
Adam şöyle yapıyor. Diyor ki mesela Hint sayı sisteminde şu var. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, Hint sayı sistemi Brahmagupta'ya Siddhanta adlı eserinde açıklamış.
Hangi eserde bir de onu söyleyelim hocam.
Siddhanta.
Stanta, evet.
Brahmagupta bunu açıklamış. Şimdi Harizmi'nin olayı da önemli. Ona da değinmiş olayım. Oradan geçişleri yapalım. Şimdi bak e, İslam coğrafyasında bu e, Bağdat'ta Beytül Hikme'nin kurulduğu bir dönem var. O dönem çok farklı bir dönem. Bu dönemde halifeler bilgiye aç. Bütün dünya coğrafyasındaki bilgileri Bağdat'ta toplama istiyorlar.
Hmm. Beytül Hikme.
Beytül Hikme.
Evet.
Hatta şöyle düşün, Harun Reşit döneminde, Harun Reşit dönemi e, Harizmi'den daha önce, Harun Reşit döneminde e, yabancı devletlerden alınan cizye var ya, cizye karşılığında kitap verin diyor adam.
Hı hı. Evet, evet. Cizye vergi bu arada.
Cizye vergi.
Hı hı.
Ya vergi verecek paran yoksa diyor, ülkendeki kitapları bana gönder diyor. Şey yapayım, e, kitapların tercümesini yaptırıyor. Hatta ordusuyla seferlere çıkıyor. Seferlere çıkarken bazı şehirlerdeki özel kitapları diyor bana kitap vereceksiniz <laughs> diyor yani. Çok enteresan. Kapına ordu gelmiş, kitap istiyor senden. May- enteresan bir dönem yani. Adamlar bilgiye böyle bir aç. Sadece bunu da yapmıyor. Kervanlarla kitaplar taşınıyor Bağdat'a. Ve bunun yanında yurt dışındaki farklı ülkelerdeki bilim adamlarını sürekli Bağdat'a davet ediyorlar. Hatta Bizans'ta aforoz edilen bilim adamları bir bakıyorsun Bağdat'a geçiş yapıyor. Bununla da yetinmiyorlar. Kendi ülkelerindeki bilim adamları var ya, bunları da hani her ülkede, mesela Hindistan'da herkes gelmedi. Çin'den gelmeyenler var. Adam diyor ki kendi ülkesindeki bilim adamlarını o ülkelere gönderiyor. Git diyor Çinlilerden bilim öğren geri gel. Git diyor Hindistan'dan bilim öğren geri gel. Harezmi'nin Hindistan'a gittiği söyleniyor ama gitmemiş olma ihtimali. Yapay zekaya sordum bunu. <laughs> Harezmi gerçekten Hindistan'a gitmiş mi gitmemiş mi diye. Şey diyor, net bilgi yok diyor.
Evet.
Net bilgi yok. Harezmi ya gitti de öğrendi ama büyük ihtimalle Siddhanta'dan aldı kesin ama. Siddhanta'da muhtemelen Harun Reşit döneminde falan şeye gelmiş.
Burada bir araya girmek istiyorum. Ben de hani öğrencilerime söylediğim bir şeydir bu. Diyorum ki Bilim tarihinin en büyük zıplamalarından birisi İslami döneme denk gelmiştir diyorum mesela.
Oo. Birisi değil abi. Bir- ay evet bak mesela Antik Yunan farklı bir şey.
Değil mi?
O İslam coğrafya çok farklı bir şey. O İslam coğrafyasındaki bilgiye açlık, bu şey politik bir açlık var orada.
Evet. Evet, evet,
Mesela Antik Yunan'da Thales'i var, Pisagor'u var ama halk tabakasında bir tepki de oluşuyor.
evet,
Yani Pisagor okulundaki herkesi yakarak öldürüyorlar.
evet.
Avrupa'da çok sancılı oluyor. Bilim adamları var ama adamlar aforoz ediliyor. Çok dertleri var. Ama tabii
Öldürülenler, asılanlar Avrupa'da özellikle çok fazla var.
evet.
Evet.
Ama İslam dünyasında o Bağdat'ta, Beytülhikme'de bilim adamları çalışıyor. Sıkıysa bir bilim adamına yanlış yap.
Evet.
İnanılmaz bir koruma altındalar.
Ben bunu bir öğrenci bir öğrenci grubumla beraber onları şeye götürmüştüm. Bu eee, Fatih tarafında eee, şey var. İslami Gelişim Müzesi var. Eski zamanların. Mesela ilk adamlar filin hortumundan saniye sayacağı yapmışlar.
Filin ordumunu.
Fil hortumundan.
Gerçek filmi.
Gerçek gerçek ya gerçek. Ya tabii onu orada gösteriyorlar sadece. Hani yapıldı diye ama adamlar bunu fil hortumundan yapmışlar falan böyle.
Hmm. Allah Allah.
Saniye say veya orada sayacaklarla alakalı, günün belirli saatlerini göstermesiyle alakalı inanılmaz buluşların olduğunu görüyorsun. Diyorsun ki yahu bu adamlar bu fikriyata nasıl ulaşmış diyorsun. Ama zaten oradaki ona ulaşabilmek, o gelişime, o zıplamaya ulaşabilmek için kesinlikle böyle hani Beytül Hikme gibi böyle bir adım atılması gerekiyordu açıkçası.
Abi çok iyi adım atıyor.
Hani
Ben de şeyi anlayamadım mesela. E, kutup yıldızını gözlemleyerek e, neredeydi?
hı hı.
Harezmi ölçüyor. Meridyen dairesinin bir derecelik mesela ama neydi o?
Evet, ha, farksın. Hı hı.
Türkiye'de bir yere geliyorlar. Unuttum oranın adını. Neyse oraya geliyor. Mesela ölçüm yap.
Çorum mu yoksa? <laughs>
Abi şöyle değil. İki gruba ayrılıyorlar.
Dünyanın merkezi Çorum.
İki gruba ayrılıyorlar, tamam mı? Bir grup kutup yıldızının batışını görene kadar ilerliyor. Bir grupta kutup yıldızı doğuşunu görene kadar.
Hı hı. Evet.
Oradaki mantığı çözemedim mesela.
Evet.
Ama mesela şeyi çözdüm. Ee, şey var. Bu arada meridyen dairesinin derecesini ölçtüklerini dünya yuvarlak diye kabul ediyor adamlar zaten.
Evet evet.
Biliyorlar zaten. Dünyanın yuvarlak olduğu milattan önce biliniyor. Neydi o? Ee, isimleri yine unutuyorum. Neyse bir <laughs> adam dehşet bir zeka var. Onun böyle konuyu parçalıyoruz ama adam abi Mısır'da e, aklıma gelir birazdan. Mısır'da şu sütunlar var ya, sütunların gölgesinin olmadığını görüyor. Tamam mı? Abi diyor İskenderiye'de bu sütunların gölgesi vardı. Mısır'da niye yok? Aynı dönemde İskenderiye'de gölge var. Şey yapıyor. Demek ki diyor dünyanın yuvarlak olduğu o dönemlerde tart çok fazla bile ilk defa dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen kişi Pisagor.
Hı hı.
E, ondan yüz iki yüz yıl sonra. Abi adam İskenderiye'ye gidiyor. Aynı tarih, aynı gün. Bakıyor ki gölge var ve gölgeyi ölçüyor yedi derece on iki dakika diye.
yedi derece on iki dakika sekiz yüz kilometre mesafe var Mısır'la İskenderiye arasında. sekiz yüz kilometre yedi derece on iki dakika diyor. üç yüz altmış derece şu kadar yapar diyor. kırk bin kilometre diyor dünyanın çevresi. Dünya yuvarlak ve çevresi bu. Dehşet zekalar var o dönemde.
Evet. Evet.
Harezmi de o dehşet zekalardan birisi. Harezmi o Brahmagupta'nın eserlerini inceliyor ya. Bir kere e, basamak kavramını getiriyor. Basamak kavramı şeyde yok. Araplarda falan yok. Basamak kavramı niye önemli? O dönemde sayı Hindistan'da falan sayı sayarken hep akıldan. bir, iki, üç, beş artık kendi dillerinde sayıyorlar. Araplarda şöyle bir güzellik var. E, abaküs kullanıyor adamlar. Abaküs işi kolaylaştırıyor. Ama işlem yaparken abaküsle yapıyorsun. Hintlerin basamak kavramı var ya. Abi yedi birler basamağındayken yedi. Onlar basamağındayken yetmiş. Yüzler basamağındayken yedi yüz. İlk defa bu sistemi onlar kullanmış.
Evet.
Bu çok işe yarıyor toplama çıkarmada. Bir de sıfır kavramı var. Harezmi diyor ki mesela yedideki üstteki yediden alttaki yediyi çıkarttığında diyor alttaki basamak boş kalmasın diyor, oraya bir yuvarlak koy diyor. Bu çok önemli.
Sayının değeri değişmiyor çünkü. Değişmiyor.
Evet.
Yine aynı sayıyı ifade ediyorsun.
Sıfır, sıfır kavramı çok işe yarıyor.
Sadece sıfır koyuyorsun.
Harezmi bu eserini yazıyor ya. E, eseri Latince'ye çevriliyor. Ama ne zaman? bin yüz seksen üçte. Çok Moğol istilasından kısa bir zaman önce aslında.
Hı hı.
Ve e, Avrupa'ya oradan yayılıyor. İspanya Endülüs Devleti'ne gidiyor çevirileri.
Hı hı.
Oradan Avrupa'ya yayılıyor zaten. Avrupa üniversitelerinde bin iki yüzlü yıllarda Harezmi'nin kitapları okutulmaya başlanıyor.
Hı hı.
Daha sonra Moğol istilasında şeyler gidiyor. Bütün kaynaklar gidiyor biliyorsun. Beytülhikme harap oluyor.
Hı hı.
Bütün kaynakları yakıp yıkıyorlar, yok ediyorlar. Ama Beytülhikme'nin çalışma sisteminden ötürü şöyle bir durumları var. Bir ülkeden, Bizans'tan mesela kaynakları aldı. Çevirdi. Aldığı orijinal kaynağı iade ediyor genelde. İade ediyor. Üstelik bir de Arapçaya çevirdiği gibi başka bir, onların diline de çevirip tekrar geri de gönderiyor. Bu yüzden pek çok eser korunmuş. Pek çok eser ama. İmha olan çok eser var yine. Harezmi'nin eseri abi şeyde e, Avrupa'da ses getirmeye başlıyor. İlk bin beş yüzlü yıllarda Cardano. Bu da iyi bir matematikçi.
üç yüz yıl sonra mı ya?
Abi Harezmi sekiz yüzlerde yaşıyor.
Hı. Yok hayır. Yani kitap Latince'ye çevriliyor ya bin iki yüzde.
Tabii Latince'ye çevirdikten sonra üç yüz yıl sonra.
Düşünsene, Latince'ye çevrildikten sonra bile üç yüz sene mi sürüyor yani anlaşılması?
Evet. Evet. Cardano şey diyor yani. İnsanlık tarihinin en büyük dehalarından biri diyor Harezmi. Adam Harezmi hayran. on iki büyük deha sayıyor. Arasında da bu var. Ha, o Cardano önemli. Neden?
Şimdi negatif sayıları falan e, negatif sayılar Avrupa'ya bu şekilde geçiyor.
Hı hı.
Harizmi'nin o cebir kitabıyla geçiyor. Cebir kitabıyla değil, aritmetik kitabıyla geçiyor.
Aritmetik kitabıyla. Hı hı.
Cardano şunu bakıyor. Diyor ki biz bu negatif sayılarla dört işlemi yapabiliyoruz diyor. Yapılabildiğini gösteriyor. Dört işlemde kasıt şu: çarpma, bölme, toplama, çıkarma.
Evet.
Şimdi sayılarda sen bir sayıyı sayı olarak kabul edebilmen için o dört işlemi yaptığın gibi bir de şu var. Çarpmanın toplama üzerine, çarpmanın çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği var ya.
Hı. Dağılma.
O çok önemli. Cardano diyor ki bunları yapabiliyoruz bu sayılarla. Şimdi o bunları yapabiliyoruz deyince normalde bunu bir sayı olarak kabul etmen lazım. Ama negatif sayı zaten biraz şey, absürt gibi geliyor. Çünkü saymaya yarıyor pozitif sayılar.
Hı hı.
Negatif sayılar ne, değil mi?
Evet.
Abi bir e, matematikçi Pascal'ın arkadaşı şöyle bir ortaya bombayı bırakıyor. Tamam da diyor bak, biri eksi bire bölüyorum. Eksi bir buluyorum. Eksi biri bire bölüyorum. Yine eksi bir buluyorum.
<laughs> Arnold diyorsun. Anthony Arnold.
Evet, Ernest Arnold. Evet.
Anthony Arnold.
Abi bu hadise ne kadar uzun süre tartışılabilir ki? üç yüz yıla yakın tartışılıyor bu.
Ay benim için bak ben ben benim için de bu mesela halen <laughs> kapağı açılmamış bir paradokslardan birisi bence.
Hadi diyor bunu.
Bölme işleminin temel manası o değil mi mesela? Yani bölme işlemi ne diye biz geçen videomuzda ne tartışmıştık? Bölme işlemi çıkartmanın kısaltılmış hali değil mi?
Evet.
Mesela on bölü iki. on bölü iki ne demek? ondan ikiyi kaç defa çıkartırsın demek aslında. beş defa çıkartıyorsun. Ama eksi birden şimdi amaç da şu, sıfıra ulaşmak. Yani onu ondan ikiyi çıkart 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 sıfıra kaç seferde ulaşacaksın? Aslında bölmenin mantığı çıkartmanın hızlanmış hali.
Hı.
Ama eksi biri bire bölüyorsun mesela, tamam mı? Şimdi eksi biri bire böldüğün anda eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi üç, eksi dört diye eksi sonsuza doğru bir yol gidiyor. Ama sıfıra hiç yaklaşmıyorsun. Hani bölmenin kısa yöntemi olma, yani çıkarmanın kısa yöntemi olmasından dolayı burada patlıyor mesela bu arkadaş. Hani sıfıra gidince duruyordu. Biz mesela eksi bir bölü biri öğrencilere eksi bir deyip geçiyoruz mesela. Ama şeyi uymuyor. Hani tanımladığımız sistem uymuyor mesela. Bölmenin, e, çıkartmanın hani kısa yöntemi olduğu sistemine uyum sağlayamıyor mesela.
Peki bir şey söyleyeceğim. Doğal sayılarda çıkarma işlemini tanımlayabiliyor muyuz?
İşte orada da sıkıntı işte.
<laughs> Doğal sayılarda da şimdi senin sayı kümen seni sınırlıyor.
Orada da sıkıntı. <laughs>
Biz o bölme işlemi geçen sefer hangi videoda yaptık? O sayılarda mı yaptık onu da?
Sayılarda yaptık.
Yo yo şey sıfıra bölünme meselesinde yaptık onu.
Hı hı hı.
Orada bölme işlemini normal insanlar pozitif sayıları biliyor. Negatif sayıları bilmiyor ki. Adam çünkü e, matematik neyin üzerine bina edildi? Alanların üzerine bina edildi.
Evet aynen.
Daha Pisagor bağıntısı ilk hesaplanırken, ispat yapılırken alanlar üzerinden. İkinci dereceden denklemler ilk ispatı alanlar üzerinden yapılır.
Alanlar üzerinden.
Alanlar üzeri, alanlar pozitiftir. Dolayısıyla da sen sadece pozitif sayıları kullanarak matematiği bugüne kadar geliştirdin. Şimdi negatif sayı diye bir kavram, bir bor, alacak borç meselesinden negatif sayıları devreye soktun ama şimdi evet. Negatif sayılar da olayı değişiyor. İnsanlık gelişimiyle sayıların gelişimi aynıdır demiştik ki ilk videoda.
Hı hı.
Abi insanlık gelişecek. Negatif sayılar engel çıkartıyor burada, tamam mı? Anlamlandıramıyorlar. Şimdi burada bir bölü eksi bir, eksi bir bölü bir doğru. Sen bölmeyi ilk tanımladığında pozitif sayıları düşünerek tanımladın.
Evet.
Artık negatif sayı, o zaman bunu da tanımlayabilmiyor olman lazım. Şimdi Cardano diyor ki bölmeyi, çıkarmayı, çarpmayı bilmem ne işlemleri yapabiliyorum.
Hı hı. Ama
Arnold da demiş ki yapıyorsun da gel bunu açıkla demiş yani. Büyük sayıyı küçük böldün, niye eşit geliyor bunlar?
aynen. Aynen.
Tabii açıklanamıyor.
Aynen.
Leibniz, Leibniz kalkülüsü bulan adam ya. Kalkülüsü bulan adam bu paradoksu çözememiş. Diyor ki beyler diyor tamam durum ortada, söylediklerinizde haklısınız ama negatif sayıları da çöpe atamayız diyor. Çok kullanışlı bu sayılar diyor. Yani matematikçilerin arasında ya bu negatif sayıları biz sayı olarak düşününce hata mı yapıyoruz diyenler var. Böyle bir durum ortaya çıkıyor.
Adamlar E üzeri <laughs> şeyi hani şey e, P E'yi E üzeri E P'yi <laughs> eksi adam bulmuş.
E üzeri E P.
Eksi bir bulmuş. Sen adama diyorsun ki eksi sayılarda sıkıntı var diyorsun.
Onu bula Euler'di ya.
Evet.
Şimdi Leibniz'den sonra Euler geliyor.
Evet.
Şimdi eksi bir bölü bir, bir bölü eksi bir ya.
Hı hı.
Euler diyor ki beyler diyor daha kötüsü var bunun.
Heh.
Şimdi e, calculus bulunmuş, limit kavramı gelişmiş. Kalkülüste ilk bulunuşunda limit kavramı yoktu ya. Limit kavramı gelişmiş.
Evet.
Euler diyor ki ben diyor bir sayıyı normalde bölmede, aynen bölmede, bölmede sen bir sayıyı büyük sayıya bölersen küçülür değil mi?
Doğru.
Küçülür. Mesela altıyı ikiye bölersen üç ama altıyı üçe bölersen iki, küçülmesi lazım.
Üçe bölersen iki. Evet. Evet.
Euler de diyor ki ya diyor ben bir sayıyı sıfıra bölüyorum. Sonsuz çıkıyor. Yani sıfır artıdır orada kastı muhtemelen.
Hı hı.
Ama diyor eksi ikiye bölüyorum. Sayının normalde sıfıra böldüğümden daha büyük olması lazım. Ama küçülüyor diyor. <laughs> Negatif oluyor diyor. Gel de bunu çöz. Euler yeni bir paradoks atıyor ortaya. O bin, ondan daha önceki bir dönemde Euler bu paradoksu koymadan, bu arada sayı doğrusu yok. Yani Çin'de, Hindistan'da sayarken bu adamlar şey var. Sayıyor. bir, iki, üç, beş diye sayıyorlar. Ama negatif sayıları da kullanıyorlar. Bu arada sayıların absolute value ve direction'ları var şeyde. Hindistan'da. Absolute, e, absolute value dediğimiz bildiğimiz mutlak değer.
Hı hı.
Direction'da yön. Yani onlar kabul etmişler yani Hintliler hem pozitif hem negatif ya iki yönü var falan diye düşünüyorlar. Şimdi René Descartes var ya abi. Adam çok böyle şeymiş, sağlıksız birisi. Çok hastalanırmış zaten. Bir gün yine hasta evinde.
Hı hı.
Abi e, zaten zayıf da bir şey. Fotoğraflarında falan da öyle zayıf.
Aynen aynen çok.
Zayıf da bir şey. Yine hastalanmış bir gün. Abi eve sinek giriyor. <laughs> Adam mecali yok, sineği kovamıyor tabi.
Hı hı.
Yatakta yatarken sinek vızıldaya vızıldaya çatıya konmuş. Çatı da şey, abi adamın çatısı şeymiş. Fayans varmış çatısında. Fayansı yere döşemiş. Adamın çatısında da fayans varmış.
Hı hı.
Fayanslarda gezerken bu adam şeyi düşünüyor. Ya diyor ben bu sineğin bulunduğu konumu sayılarla gösterebilir miyim acaba diye düşünüyor.
Hı hı.
Abi dik koordinat sistemini kuruyor adam orada. Sıfırı ortaya yerleştiriyor. Sayı doğrusunu bir böyle bir böyle koyuyor. Sayı doğrusu daha o dönemde yok. İnsanlar en fazla abaküsle sayıyor. Bizim bildiğim sayı doğrusu var ya, sıfırdan başlıyor, artı sonsuz eksi sonsuza gidiyor.
Hı hı.
İlk defa René Descartes orada kurguluyor bu sistemi. Tabii bilgi yavaş ilerliyor.
Evet. Bilgi neden yavaş ilerliyor bu arada?
Yani internet yok. Ay, İnternet yok. Bir de bir şey daha var.
Tabii canım, internet yok yani, adamlar şey yok da hani bunun mesela örnek veriyorum şeyi görüyoruz mesela üç yüz sene sonra bir gelişim olmuş. dört yüz sene sonra bir gelişim olmuş mesela.
Orada yine gelişme olmuş. Cardano'nun döneminde bilgiler saklanıyor. Cardano probability üzerine kitap yazmış. Ne zaman basılmış? Abi doksan dokuz yıl sonra.
Hmm.
Adam <laughs> kitabı yazıyor, kenara koyuyor. Cardano üçüncü dereceden denklemlerin çözümünü yapıyor mesela, yayınlamaya korkuyor. Niye? Çünkü arkadaşına söz vermiş şey, e, onu karmaşık sayılarda falan anlatıyor.
Ha,
Ya a- şey adam karmaşık üçüncü dereceden denklemlerin çözümüyle alakalı bir şey buluyor, tamam mı? Tartaglia. Cardano <laughs> yalvarıyor. Ya diyor bana anlat şunu. Anlatmam diyor, ben söylemem sana diyor. Oğlum manyak, kimseye söylemeyeceğim diyor. Kimseye söylemeyeceğim diyor. Anlat bana. Hayır diyor, anlatmam ben sana. Abi diyor anlat ya, kimseye söylemeyeceğim yani. Sadece öğrenmek istiyorum. Anlatmış, zorla anlatmış. Ş- Şey yapmıyorlar, birbirlerine söylemiyorlar.
evet
Sonra birbirleriyle mesela düelloları var öyle. Ben senden iyi biliyorum, sen benden. Avrupa'da böyle başlamış. Yani normalde birbirlerine söylememe durum var. O birbirlerine söylememe durumu birazcık maddi boyutu da var o işin.
tabii.
Saklamak.
Ya bir de aslında orada maddi boyuttan çok biraz da böyle isim yürüme durumu var orada. Hani birisi bir şey bulduğu zaman mesela şey de diyoruz ya biz mesela e, Pisagor zamanı yani Antik Yunan zamanında örnek veriyorum.
Hı.
Pisagor'dur, Thales'tir. Bunlar bir şeyler bulmaya çalışıyorlar. Bunlar bir şey bulmaya çalışırken adamlar bunu Mısır'da hali hazırda kullanıyor durumdalar mesela.
Evet.
Anlatabildim mi? Ama biz mesela Pisagor'un, Thales'in işte yani ortada oradaki felsefi felsefi insanlarının isimlerini biliyoruz. Ama Mısır'da bunu bulanların isimlerini bilmiyoruz mesela. Burada biraz da olay şey hani namım yürüsün moduyla hareket ediyorlar, tamam mı? O yüzden kimseye söylemiyorlar bunu. Adam diyor ki ya onların ismi yürüyeceğine benim ismim yürüsün. Benim ismim üzerine bir şeyler olsun diye düşünüyorlar açıkçası. O da e, enteresan durumlara yol açıyor.
Yani bilgi böyle yavaş ilerliyor sonuç olarak. Belki başka etkisi var mı onu da bilmiyorum. Sonuçta birileri konuşunca onu da aforoz ediyorlar falan.
Evet evet evet.
Avrupa, Avrupa'da çok zor şartlar değil. Hatta eee, şey vardır. Eee,
Dünyanın yuvarlak oluşu durumunda Galileo işte asmaya çalışıyorlar <laughs> falan pişman.
abi başka şeyler de var ya.
Ben dünya hadi yuvarlak demesem bile yuvarlak dönüyor demesem de dönüyor falan diye şey yapıyor ya yani. Orada bile hani Avrupa'da halen bin altı yüzlü bin beş yüzlü yıllarda böyle yanlış bir şey söylediğin zaman, sıkıntılı bir şey söylediğin zaman adam direkt seni asıp kesiyor direkt, hiç acımıyor.
Nasıl?
E direkt ya bilim adamları mesela şeye özellikle ki şeye e, işte papaya ya da kiliseye o zamanki hangisi en kuvvetliyse hani oraya bir ters bir laf söyledikleri zaman direkt olarak adamı çarmıha gerin bunu diyor. Direkt diyor asın bunu diyor. Bu diyor bu işte şey yapıyor diyor işte. Hani bize karşı bir şey yapıyor.
Hmm.
Bu diyor adam dinsiz minsiz diye adamı asıp kesiyorlar o zaman.
Evet evet. Evet, o yüzden o İslam coğrafyasında o dönemlerde öyle farklı olması çok enteresan.
Evet, ya bilgi özgürlüğünün işte şaşırtıcı tarafı mesela adamlar bin yüzlü yıllarda, binli yıllarda fikir özgürlüğünü gerçekten o zaman bile işlemişler ki bak adam diyor ki sen aforoz edildin düşün. Adam diyor ki dinin önemli değil, hiçbir şeyin önemli değil, yeter ki gel biz de bilim geliştirelim diyor. Ve hani az önce dedin ya yani sıkıyorsa birisi çıksın o zamanlar bilim adamının birisine bir şey yapsın yani.
Evet.
Hani
Bu arada bu tartışmaların negatif sayıların olduğu Cardano şey e, Euler falan diyoruz ya. Bu arada bu bilim adamları çok iyi.
hı hı.
Ya çok zeki insanlar.
Tabii canım.
Ama yaşadıkları dönem sıkıntılı bir dönem aslında. Bahsettiğimiz dönem bin beş yüz yılların ortalarından itibaren bahsediyoruz.
Hı hı.
on dokuzuncu yüzyıla kadar on dokuz e, sayıların, negatif sayıların sayı olarak kabul edilmesi on dokuzuncu yüzyılı buluyor. O döneme kadar bu adamlar çok iyi iş çıkartmışlar aslında.
Şuna bak ya.
Yani bir noktadan bakınca neden bizim geri kalıp adamların ilerlediğini anlayabiliriz. Adamların yaşadığı dönem de çok karanlık. Hatta çok acı bir olay var bak. Semmelweis diye bir doktor var, tamam mı? Ee, annelerin kurtarıcısı deniyor adama.
Hı
Abi çok enteresan. Avrupa'da yüzde otuz otuz beş civarında insan, e, şey kadın e, lohusa hummasından ölüyor. Venedik'te bu adam. Venedik'te Viyana, Viyana hastanesinde ise bu oran çok yüksek. yüzde doksan. Yani çocuk doğurmaya giden her on kadından dokuzu ölüyor abi. Semmelweis da bu, bu arada e, hastanedeki profesörler asistanlara, ebelere bağlıyor olayı.
hı.
Bunlar diyor şey e, ne denir? Kötü ruhlar var içlerinde mi? Öyle şey açıklamaları falan var. A, cehalet işte. Adamlar diyor bunlar uğursuz, onlar uğursuz olduğu için bu kadınlar bu kadar çok ölüyor. Yani on kadından üçü ölse sıkıntı yok. on kadından dokuzu ölünce uğursuzluktan diyorlar. Abi Semmelweis de diyor ki ya diyor tıp öğrencileri kadavraları kesip biçip ondan sonra kirli elleriyle doğuma giriyor. Kireçli suyla ellerini yıkamaları lazım diyor, tamam mı? Ve kendi doğumhanesinde kireçli suyla insanların ellerini yıkamasını sağlıyor. Ve bir anda ölümler kesiliyor. Yüzde birlere kadar geriliyor. Abi diğer profesörler adamı çekemiyorlar ve bu adam şarlatandır diye üniversiteden attırıyorlar. Hastaneden attırıyorlar. Hastaneden attırdıkları yetmiyor. Adamı tımarhaneye atıyorlar. Tımarhanede gardiyanlar tarafından adam öyle bir dövülüyor ki tımarhaneye yatırıldığı günün on dördüncü gününde öyle bir dayak yiyor ki kangrenden ölüyor adam. Ve bu adamın o el yıkama bilmem ne, pastör etkileniyor bu hadiseden. Pastör ya bunu duymuş veya bir şekilde, tamam mı?
Birkaç sene sonra Pastör mikrobu buluyor abi. Adamın has, adamın e, öldükten birkaç sene sonra has, şey doğru olduğu fark ediliyor. Avrupa böyle bir dönem yaşamış. Hatta abi donun icadı bile ne kadar birkaç yıl şey değil, geçmişi çok fazla yok.
Hı hı. Evet, çok enteresan.
Yani iç çamaşır giymiyor insanlar. Öyle bir şey yok. Avrupa'da da yok. Muhtemelen bizde de yoktu o dönemde de. Şey değil. Şimdi negatif sayılara dönelim yine.
Okey. <laughs> Konuyu, konuyu nasıl dağıttık ya?
Negatif sayılar abi. Abi dağıtıyoruz ya. Abi olay da çok enteresan ama yani. Abi öyler gibi hepsi bir,
Ama gerçekten hepsi birbirine bağlı. Bak o cehaletten dolayı adamlar inanılmaz zorluk ki çekmiş ve bu dediğimiz adamlar calculus'un temellerini atan adamlar ya. Yani şu anki hani kullandığımız işte A I'ın, Cart'ın, Curt'un o kadar bütün teknolojik gelişmenin temeli adamların yaptığı bu matematikle alakalı ve adamların yaşadığı dönemdeki cehalet inanılmaz fazla. Bir de tarihsel olarak bakıyorsun her toplumda belirli bir cehalet dönemi oluşmuş.
evet, o
Mesela binli yıllarda ben halen şaşırıyorum ya. Yani İslamiyet'te bu kadar böyle özgür, bu kadar e, bilim yapılan bir zamanın olmuş olması çok enteresan bana. Çok e, farklı geliyor yani.
on dokuzuncu yüzyılda negatif sayıların da negatif yani sayı olarak kabul, ha karmaşık sayıların doğumuna sebep oluyor bu ama.
Evet.
Karmaşık sayılar, bu negatif sayılar böyle e, bunların yönleri varmış fark ediyorlar ama tek yön pozitif ve negatif yön de değil artık. İ sayısı ortaya çıkıyor. Kar, düzlemde üç yüz altmış derecede sayılar olduğu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve bu sayıların absolute value'ları da çok önemli.
Evet.
Absolute value dediğimiz şey ne? Mutlak değer.
Mutlak değer.
Evet, mutlak değer çok önemli. Bizde böyle geçiştiriliyor, ona uyuz oluyorum. Mutlak değer çok önemli bir şey. Her sayının direction'ı var, yönü var, bir de mutlak değeri var abi.
Okey. Şahin Hocam. Çok güzel bir sohbetti. Biraz dağıttık ama olsun. Yine eninde sonunda şeye ulaştık. <laughs> Negatif sayıların ne olduğuna dair tarihsel bilgiye de ulaştık. Nasıl kullanıldığına da ulaştık. Teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti. Söylemek istediğin herhangi bir şey var mı hocam?
Yok. Teşekkürler.
Yok mu? <laughs> Bu kadar mı?
Yok. <laughs> Bu kadar.
Okey. Gençler, izleyenler takip etsin Şahin hocamın kanalını. Lütfen. Takip edin. Ve calculus'la alakalı bilgileriniz eğer öğrenmek isterseniz bilgi calculus'la alakalı Şahin hocamın kanalındaki çözümlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda e, midterm çözümlerine başlayacağız. Okey. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
See you.